Hepinize merhaba. Beni ilk kez izleyenler için ben Serkan Beyde uzun bir zamandır YouTube kanalımda sizlerle Almanya'daki gözlem ve deneyimlerimi paylaşıyorum. İlk kez bu videoyu ile keşfettiyseniz kanalıma abone olarak bu tür videoları düzenli şekilde görebilirsiniz siz de. Bugünkü videomda da sizlerden gelen bir mesaj üzerine bir konuya yer vermek istedim. Bir takipçim sormuş, Job Center'ın ve buradaki hakların neler olduğundan, bu Job Center'da ne gibi imkanlar olduğundan bahsedebilir misin ve bunun üzerine bir video çekebilir misin demiş. Ben de bu konu üzerine böyle kapsamlı hem Job Center hem de Arbeitsamt üzerine bir video yapmaya karar verdim. Bu video özellikle Almanya'da yaşayanlara ya da yakın zamanda Almanya'ya geleceklere yönelik son derece önemli bilgiler içerecek. O yüzden sonuna kadar dikkatle izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi aslında Job Center dediğimizde öncelikle şuna değinmek gerekiyor. Burada bir işçiyseniz, çalışıyorsanız ya da kariyerle alakalı beklentileriniz varsa ya da geçimle alakalı dertleriniz varsa bu noktada bu Job Center'la Arbeitsamt'ı birbirinden ayırmak gerekiyor. Çünkü bunlardan biri daha çok sosyal yardımlar üzerine olan bir kurum olarak düşünebiliriz. Öbürü ise daha çok sizin kariyerinize yönelik, iş bulmanıza ya da işte kariyerinizi şekillendirmenize yönelik bir kurum olarak düşünebilirsiniz. Ama günün sonunda ikisi de birbiriyle benzer çalışan kurumlar diye de değerlendirebiliriz. Ama tabii ki önemli fark spesifik hale getirmek söz konusu ise Job Center'ın daha çok sosyal yardımlarda faal bir kurum olduğunun altını çizmem gerekiyor. Yani örneğin siz işsiz kaldınız, işsizlik maaşı ya da kira yardımına ihtiyacınız varsa ya da bunun gibi herhangi bir işin finansal tarafını göz önünde tutuyorsanız Job Center burada önde duruyor. Ama eğer ki siz kariyerinizle alakalı bir adım atmak istiyorsanız, yani örnek veriyorum iş arıyorsanız ya da mevcut kariyerinizden sıkılıp farklı bir alana kaymak istiyorsanız, buna benzer farklı problemleriniz varsa o zaman Arbeitsamt'ın kapısını çalmanız gerekiyor. Bu arada Arbeitsamt aslında iş ve işçi bulma kurumu anlamına geliyor. Evet, bu iki kurumla alakalı ayrımı yaptık. İkisinin spesifik olarak özelliğini birazcık belirtmiş olduk. Tabii şunun da farkındayım. Yani bu ülkeye gelip işsiz kalmış ya da sonrasında kariyerinden memnun olmayıp değiştirmek istemiş ya da eşi üzerinden gelip kendisi çalışmayan birçok insan var. Dolayısıyla bu videoda özellikle bu gibi durumda olan kişileri ne gibi haklar bekliyor? Gelin isterseniz bunlara detaylı bir şekilde göz atmaya başlayalım. Birincisi ücretsiz Almanca kursu. Eğer siz Almanya'daysanız ve Almanca bilginiz olmadığı için bu ülkede rahat bir şekilde adım atamıyorsanız Almancanızı geliştirebilirsiniz. Tabii ki özel kurslara kaydolmak da bir çözüm ama bunun dışında devlet imkanıyla da bunlardan faydalanabiliyorsunuz. İşte burada tam da bu bahsettiğim iki kurum devreye giriyor. Mesela ben kendimden örnek vereyim. İlk Almanya'ya dil kursu vizesiyle gelmiştim. B bire kadar bu şekilde öğrendim. Fakat daha sonrasında kursundan ayrıldım. Bir yandan da kurye olarak Lieferando'da çalışıyordum yarı zamanlı olarak. Bu şekilde çalışırken de şeyi fark ettim. Ben kursa ara verdim ama keşke ara vermeseydim, devam etseydim. Ama öte yandan da bu işe böyle bir meblağ da ayırmak istemiyordum dürüst olmak gerekirse. Çünkü ilk zamanlarımız ve ekonomik olarak da bir yandan böyle hayata tutunmaya çalışıyoruz. İşe ihtiyacımız var, paraya ihtiyacımız var. Dediğim gibi zaten kurye olarak Lieferando'da çalışıyordum. Ve sonra araştırırken şuna denk geldim. Normalde ben bu kursu ücretsiz de alabilirim. Böyle bir devlet imkanı var. Nasıl olduğunu bilmediğim için ben de Arbeitsamt'ın kapısını çaldım. Gittim onlara kendimi anlattım. Dedim ki ben böyle biriyim. Burada bu kadar süredir bulunuyorum.
Şu vizeyle bulunmaktayım. Kurye olarak bir yandan yarı zamanlı çalışıyorum. Yani aslında kazanç da elde ediyorum bir bakıma. Tamamıyla işsiz biri değilim ya da işsizlik yardımı alan, sosyal yardım alan biri de değilim. Ama ben bu kurslardan ücretsiz faydalanmak istiyorum. Bu mümkün mü? Onlar da baktılar duruma. Evet, siz bu kurslara kaydolabilirsiniz ama yüzde yüzlü biz karşılamıyoruz. Çünkü siz zaten belli bir meblağda para kazanıyorsunuz. Eşiniz de bir o kadar kazanıyor yarı zamanlı olarak. Ama biz size bu kursları yüzde elli ücretsiz verebiliriz dediler. Böyle bir imkanımız olabilir. Daha doğrusu şu şekilde, siz kursumuzun ödemesini yapacaksınız. Kursu başarıyla tamamlarsanız sıfırdan B birin sonuna kadar Almancayı öğrenmenizi sağlayan ve bir yandan da bu kurs bittikten sonra da integrasyon kursu dediğimiz Almanya'nın kültür, sosyal ve ekonomisiyle alakalı, tarihiyle alakalı olan bir kurs modelini içinde barındırıyordu. Bu modelde zorunluydu çünkü devlet imkanıyla olan kurslar genellikle bu şekilde oluyor. Sizi entegre etmeye yönelik bir kurs oluyor bu. O da B birden sonra başlıyordu ve bir ay sürüyordu. Bir ayın sonunda da bir sınava giriyorsunuz ve bu bahsettiğim Almanya'nın tarihi, ekonomi ve kültürüyle alakalı olan sınav. Yanlış hatırlamıyorsam otuz üç soru oluyor ve onu da bitirdikten sonra onunla daha sonra vatandaşlık süreciniz başladığında başvurabiliyorsunuz. Öyle bir modeldi ve ben dediğim gibi bu kursa kaydoldum. Tek seferde başarıyla da B biri bitirdim ve aradan yaklaşık bir ay sonra da ödemiş olduğum miktarın yarısı hesabıma geri yattı. Yani sonuç olarak siz de eğer Almanya'ya gelmişseniz ya da gelecekseniz böyle bir hakkınız olabilir. Bunu araştırmanızı tavsiye ederim. Bahsettiğim gibi bu kurum Arbeitsamt'tı ve bunun dışında eğer ki şartlar el veriyorsa bu kursları tamamen ücretsiz de alabilirsiniz. Bu da bir opsiyon tabii ki. Bu kişinin durumuna göre değiştiği için bunu kendiniz bulunduğunuz yerdeki Arbeitsamt ofisinden sormanız gerekir. Benim durumumda yarı zamanlı kazanç elde eden biri olarak durum buydu yaklaşık beş sene altı sene önce. Bu kurslarda şöyle bir imkan da var. Örneğin siz diyelim ki gerçekten ekonomik olarak zor şartlarda yaşıyorsanız bu kurslara giderken örnek veriyorum evinize beş kilometre ya da on kilometre uzaklıkta bu kurs. Bunun için kilometre başını hesaplayarak size yol parası da verebiliyorlar. Böyle imkanlar da var. E, dediğim gibi ben buna başvurmamıştım. Zaten başvursaydım muhtemelen olmaya da bilirdi. Çünkü halihazırda kazanç elde eden biriydim. Ama kursumuzdaki birçok öğrenci maddi durum açısından çok daha alt seviyelerdeydi ve onların birçoğu yol parası alıyorlardı, onu biliyorum. Yani devlet imkanları bu noktada son derece iyi işliyor. Bunları da bilmenizde fayda var. Önemli haklardan biri bence bu. Özellikle Almanya'da yaşayanlar ya da yaşamayı düşünenler için. Bir başka şey de ücretsiz meslek edinme kursları. Yani siz buraya mesela geldiniz herhangi bir sebepten ötürü ve mesleğinizle alakalı böyle spesifik bir alanda uzmanlaşmaya yönelik bir kurs arıyorsunuz veya sıfırdan bir meslek öğrenmeye çalışıyorsunuz. Diyelim ki ben mesela berber olacağım. Berberlik kursu ya da ben kendi teknolojide geliştireceğim. Bilgisayarla alakalı bir kurs ya da işte teknolojiyle alakalı farklı bir kurs. Bu noktada da yine devlet sizi destekliyor. Siz yine onların karşısına çıkıp derdinizi düzgün bir şekilde anlatırsanız tabii ki bulunduğunuz oturum izni, kazanç, bu tablo da gayet bunun için elverişliyse devlet tarafında yani sosyal yardımlarda bu gibi haklardan da faydalanabiliyorsunuz. En önemli şey tabii ki de ücretsiz kurs verilmesi.
Şimdi normalde siz bu kurslara, yani meslek edinme kurslarını özel, paralı almaya çalışırsanız çok yüksek meblağlar var. Çünkü size sıfırdan belli bir aşamaya, junior aşamasına kadar, yani işin çaylaklık kısmını öğrenecek kadar bir meslek öğretiyor bu kurslar. Hangi alan olursa olsun dediğim gibi fark etmiyor. Genel olarak sizi o çaylaklık seviyesine taşıyor. Daha sonrasında da siz zaten kendi başınıza da iş arayabiliyorsunuz ya da bu gibi kurs veren yerlerde size bazen iş imkanları ya da işle alakalı danışmanlık da yapabiliyor. O konuda yol gösterici de olabiliyorlar. Ama işin önemli tarafı tabii ki devlet tarafında bunun maddi karşılığının olması. Yani bu kurslara eğer imkanlar el verirse yine siz de ücretsiz katılabiliyorsunuz. Tabii ki de önemli olan en önemli şart işsiz olarak kayıtlı olmak. Peki nereye kaydolmak gerekiyor? Job Center veya Arbeitsamt'ta. Bu arada kariyer değişikliği Almanya'da son derece yapılan bir şey. Yani öyle ben niye kariyer değişeyim, böyle bir derdim olmaz gibi düşünmeyin. İnsanlar belli bir süre o mesleği yaptıktan sonra sıkılabilirler. Kendilerini verimsiz görmeye başlarlar. beş sene ya da on sene aynı şeyi yaptığı için ve haliyle kariyer değişikliğine gidebilirler. Burada iki opsiyon oluyor. Ya tamamen farklı bir alana yönelmek, ki bu da gerçekten son derece yapılabilen bir şey. Öyle birçok insana denk gelmişimdir. Ya da doğrudan mevcut alanıyla alakalı bir tane böyle üzerine ekleyebileceği bir uzmanlık elde etmek. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Mesela bilgisayar öğreniyorsunuz ya da bilgisayar mühendisisiniz ama Java'yı böyle basit seviyede biliyorsunuz. Basit şekilde bilmek yetmiyordur ve tamamen Java üzerine uzmanlaşmak istiyorsunuz. Sadece ona fokus olmak istiyorsunuz. Yani bu gibi imkanlardan bahsediyorum. Dediğim gibi şartlar elverişli olduğu sürece devlet kurumlarından bu kursları tamamen ücretsiz almanız mümkün. Tam da bu sıfırdan kariyer elde etmek veya kariyerini değiştirmek isteyenlerden bahsetmişken Eurotech Study'den de bahsetmek istiyorum size. Eurotech Study Almanya'da teknoloji alanlarında kendinizi geliştirebileceğiniz kurslar sunan bir platform ve eğer Almanya'da yaşıyorsanız ve iş ve işçi bulma kurumuna da işsiz olarak kayıtlıysanız bu kurslardan ücretsiz faydalanabiliyorsunuz. Tabii ki en önemli özelliği de bu kursları Türkçe'de alıyor olabilmeniz. Bence Almanya'da yaşayanlar için mükemmel bir şans bu. Çünkü siz aynı anda eğer yarım bir Almanca'ya veya yarım bir İngilizceye sahipseniz ve bir meslek edinmede kendinizi bu dillerde yeterli görmüyorsanız Türkçe bu işi çözmek bence son derece mantıklı ve kurs süresi boyunca da kendinizi Almanca veya İngilizce'de de bir yandan özel hayatınızda geliştirmeniz tabii ki mümkün. Ama dediğim gibi bu kursları Türkçe almak bence son derece önemli bir fırsat. Daha önceki videolarımdan birinde de sizlere Eurotech Study'den bahsetmiştim. Orada sizlerin de sormuş olduğu bazı sorular vardı. O yüzden ben de kursla ilgili merak ettiğiniz şeyleri Eurotech Study'den Halil Bey'e sordum. Bu teknolojiyle ilgili kariyer elde edebileceğiniz kurslarla ilgili bakalım Halil Bey bizlere neler söyleyecek. Halil Bey merhaba, sizi ve şirketinizi birazcık tanıyabilir miyiz?
Serkan Bey merhabalar. Öncelikle beni davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlara da keyifli seyirler diliyorum. İyi bir hafta sonu diliyorum. Ben Halil Yapraklı, iki bin on dokuz yılından beri I T sektöründe hizmet veren Eurotech Study'de yönetici olarak çalışıyorum. Eurotech Study ise I T sektöründe kurslar veren farklı farklı alanlarda cyber security'den data science'a, coğrafi bilgi sistemlerinden tester'lara kadar çeşitli alanlarda eğitimler veren bir training centrum.
Peki bu bootcamp eğitimlerini seçerken nelere dikkat etmek gerekiyor? Bu kursların herkese uygun olmadığına dair böyle bilgiler de yer almakta. Oysa benim bildiğim kadarıyla, ki daha önce bir videomda da bahsetmiştim, bu tarz kurslara üniversite mezunu olmayanlar da katılabiliyor ya da daha önce geçmişte I T ile alakalı bir background olmayan insanlar da katılabiliyor. Zaten sizin amacınız bir kişiyi sıfırdan sonuna kadar götürmek, o süreçte yardımcı olmak ya da mevcut I T bilgisi olan birine ya da marketing bilgisi olan birine eksik olduğu alanlarda onu o spesifik alanlarda geliştirmek.
Bu bilginin yanlış bir bilgi olduğunu söyleyebilirim çünkü tecrübelerimize göre edindiğimiz birçok talebemiz oldu, birçok kursiyerimiz oldu. İnşaat mühendisinden bilgisayar mühendisine kadar, öğretmeninden ilahiyatçısına kadar farklı farklı alanlarda daha önce çalışmış ve kariyer değiştiren insanlar oldu. Bu insanlar I T'nin bir kenarından, bir köşesinden tuttular ve orayı öğrendiler. Gerçekten piyasanın ihtiyacı olan bilgiye sahip oldular ve piyasa onları aldı. Şu anda sektörde çalışıyorlar. Halihazırda iş arayan arkadaşlarımız da var ve onlar da öğrendiler. İş bulanlarla iş arayanların arasındaki fark teknik fark değil. Ondan dolayı herkesin yapabileceğini düşünüyorum ben. Tabii üniversite bunda ciddi bir unsur. Üniversite mezunu oluyor olmak, Almanya hala Papierland, e, hala bir Amerika değil. Onun için bir üniversitede mezun olmuş olmak değerli. E, bakın bu bir bilgisayar mühendisinden mezun olmak demiyorum. Onların tabii ayrı bir yeri var. Bir üniversiteden mezun olmak değerli. Üniversiteden mezun olmadan iş bulanlar oldu mu? Evet, onlar da oldu. Fakat daha azınlıkta onlar. Ben arkadaşlara şunu tavsiye ediyorum. Mutlaka bir üniversiteden mezun olun. Sonrasında kariyer mi değiştirmek istiyorsunuz? Önemli değil. Gelin bir bootcamp'e katılın ve katıldığınız bootcamp'te edindiğiniz spesifik bilgiyle iş aramaya bakın. Bootcamp kurgulanışı itibariyle hızlı bir şekilde eğitimini aldığınız ve ihtiyacınız olan her şeyin içerisinde olduğu, ihtiyacınız olmayan genel kültürün dışlandığı bir eğitim sistemi. Bu eğitim sistemine katılacak arkadaşlara ben şunu tavsiye ediyorum. Mutlaka bu süreci takip edebilecek enerjiniz, motivasyonunuz ve hedefleriniz olsun. Daha öncesinden araştırma yapmış olun ve seçeceğiniz kurumla ilgili gerçekten bir bilgi sahibi olun. Çünkü kalabalık sınıflarda ders yapmak sizin için dezavantaj olabilir. E, kurgulanmamış bir eğitim sizin için dezavantaj olabilir. Grup halinde çalışıyor olmamak sizin için dezavantaj olabilir. Veya teori olarak öğrendiklerinizi pratiğe dökemeyecek bir kurs sizin için dezavantaj olabilir. Lütfen bunlara bakın ve bu bağlamda nerede sizin için verimli bir kurs varsa orayı tercih edin.
Peki bu kurslara sizin tarafınıza kaydolmak için benim bildiğim önemli şartlardan biri Almanya'da yaşıyor, ikamet ediyor olmak. İkincisi de Agentur für Arbeit dediğimiz, yani iş ve işçi bulma kurumuna işsiz olarak kayıtlı olmak.
Evet.
Bu iki önemli şart var. Bu iki önemli şart aslında ikincisi özellikle iş bulma kurumundan ücretsiz Gutschein almak için. Bu konuyla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Dünyanın her tarafından insanlar ücretlerini ödeyerek kursumuza dahil olabilirler. Almanya'da bir tek farklılık var. O da şöyle, Almanya sistemi biliyorsunuz sosyal devlet ve iş arayanları ve burada oturum almış azil olarak, mülteci olarak kalanları destekliyor. Sosyal yardım alan insanlar şunu yapabiliyor. Job Center'daki memuru veya Arbeitsamt'taki memuruna gidip ben dil süreçlerimi tamamladım ve artık iş kursu almak istiyorum. Geçmişteki işime artık burada devam edemem farklı farklı unsurlardan dolayı. Lütfen bu konuda beni destekleyin şeklinde gidiyor ve neticesinde bir Gutschein alıyor. Bu Gutschein sürecinde biz gerçekten ciddi destek sağlıyoruz arkadaşlarımıza, katılımcılarımıza. Job Center'daki memurundan konuşma stratejisinden gerekli belgelerine kadar her birisine destek oluyoruz ve bu insanlar bizim kurslarımıza ücretsiz olarak katılabiliyorlar. Burada bir tek istisnamız var. Şöyle ki insanlar şöyle yapabilirler. Mesela eşiniz çalışıyorsa, bu baylar içinde bayanlar içerisinde içinde aynı. Ben eşime bağımlı kalmak istemiyorum. Evet, ben bir sosyal yardım almıyorum. Sizden bir destek almıyorum. Bürgergeld almıyorum. Fakat ben bir kurs almak istiyorum. Bu kursu alabilecek param yok. Lütfen bana yardımcı olun şeklinde Arbeitsamt'a gittiklerinde Arbeitsamt bu arkadaşlara destek olabiliyor. Biz bunu çokça yaşadık. Ondan fazla kursiyerimiz var. Bu kursiyerlerimiz e, Job Center'dan değil Arbeitsamt'tan kursiyerini aldılar ve kurslarımıza dahil oldular. Bu şekilde ücretsiz olarak kurslarımıza katılabilir arkadaşlar. Kursiyerlerimize destek henüz kursa katılmadan önce başlıyor. Onların kariyerleriyle ilgili sorular soruyoruz. Almanca bilgisiyle ilgili, İngilizce bilgisiyle ilgili, bilgisayarla ilgili daha öncesinde ne kadar haşır neşir olmuşlar, onlarla ilgili birçok soru soruyoruz ve bu sorulardan sonra insanları yönlendiriyoruz. Burada başlıyor esasında bizim onlara desteğimiz. Ki birçok katılımcımız bize gelirken daha öncesindeki bilgisayar bilgisini sadece kullanıcı olduğunu söylüyor. Sonrasında teknik bilgiyle arkadaşları donatmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili ciddi yoğun programımız var ve iddialıyız bu konuda. Bunları verirken şunu ihmal etmiyoruz. Soft skill eğitimlerimiz de oluyor. Bir interview sırasında yapılması gerekenler, mülakat sırasında yapılması gerekenler, mülakatta aşağı yukarı çıkan sorular, mülakattaki bir H R'ın beklentisi, bir recruiter'ın beklentisi nedir, ne değildir, nasıl davranılmalıdır, nasıl davranılmamalıdır? Bunlara dair ciddi bir eğitimimiz oluyor. Ve biz bu arkadaşlarımıza kurs sürecinde bunları veriyoruz. Tabii kurs bittikten sonra da arkadaşlarımızı desteklemeye devam ediyoruz. Kursa giren arkadaşlarımız sonrasında iş buluyorlar. İş bulduktan sonra da öğrenme süreçleri devam ediyor. Bu öğrenme süreçlerinde ihtiyaçları oldukları zaman bizim öğreticilerimize tekrardan ulaşabiliyorlar. Ya ben şöyle bir task'ım var, şöyle bir görevim var, ben bu görevimle ilgili yeterli değilim, lütfen bana yardımcı olun dediği zaman arkadaşlarımıza destek sağlıyoruz. Bu şu demek esasında, başlangıçtan bitişine kadar üç yüz altmış derece diyebileceğimiz bir desteğimiz var katılımcılarımıza.
Anladım. Siz yani genel olarak baştan sona bir öğrencinin bu işe talip olmasından kayıt olma aşamasına kadar Arbeitsamt'tan alınacak ya da Jobcenter'dan alınacak, Gutschein'da e, nasıl hareket etmesi gerektiğine kadar birçok aşamada zaten öğrenciye destek oluyorsunuz. Ve şu da önemli bir tabii aslında mavi kartla ya da bir şekilde e, Almanya'ya gelmiş, eşi üzerinden, eşi çalışıyorsa kendisi burada bulunan ama çalışmayan kişi olabilir. Ya da dil kursu gibi farklı bir yolla gelmiş kişiler de bu kurslara kaydolabiliyorlar.
Tabii bunların her birisinin kendi içerisinde detayları var. Konularımız arasında geçmemiş fakat benim bahsetmek istediğim çok önemli iki tane husus var. Bunlardan birisi dil eğitimi, ikincisi sertifikalar. Evet, derslerimizi Türkçe veriyoruz. Bundan dolayı arkadaşların dillerinde bir miktar gerileme oluyor. Bu gerilemeyi önlemek için şunu yaptık arkadaşlarımıza. Bir dil partnerimiz oluştu. Bu dil partnerimizde üç bağlamda destek oluyoruz arkadaşlarımıza. Birincisi self-learning kısmında arkadaşlarımız istedikleri kadar doküman var. Bu yapay zeka ile arkadaşların taleplerine göre oluşturulmuş gerçekten başarılı bir ders içeriği. İkincisi tamamen euroTech Study tarafından kurgulanmış ve euroTech Study'nin öğrencilerine özel on beş haftalık bir ders müfredatı var. Bu ders müfredatının içerisinde Almanca I T kelimelerinden tutun, interview hazırlığında neler yapılması lazım, oradan tutun iş başvuru sürecinde yapılması gerekenler, sonrasında da işe girdikten sonra bir toplantıda yapılması gereken ve yapılmaması gereken neler varsa buna dair bir içeriğimiz var. Üçüncüsü ve çok değerli olan bir diğer husus, ana dili Almanca olan birçok öğreticiden, yaklaşık otuza yakın öğreticiden belirli tema ve belirli saat içerisinde kırk beş dakikalık Sprachstundeler oluşturduk. Arkadaşlarımız bunlara müsait oldukları zaman diliminde, bu gece olabilir, gündüz olabilir, katılıp dil ile ilgili akışkanlıklarını arttırabilirler. Diğer bir temamız sertifikalar. Evet, biz kariyer desteği sağlıyoruz. Arkadaşların kariyeriyle ilgileniyoruz ve sadece sertifika için gelmek istiyorsa insanlar diyoruz ki lütfen gelmeyin bizim yanımıza. Bu sizin için verimli bir zaman dilimi değil, bizim için de verimli bir zaman dilimi değil. Fakat şunu da unutmuş değiliz. Almanya bir e, bürokrasi devleti. Papierland diyoruz Almanya'ya. Papierland diyorlar Almanya'ya. Bu bağlamda arkadaşlarımızın ellerini güçlendirmek için uluslararası firmalarla ve Almanya'da gerçekten değerli olan firmalarla e, partnerlikler kuruyoruz. Bunlardan bir tanesi CompTIA. E, bizim kursiyerlerimiz e, uluslararası bir kuruluş olan CompTIA'dan sertifika almak için hazırlanıyorlar. Veya diğer örnek verebileceğimiz kuruluş TÜV Rheinland. Biz onun akademik partneriyiz. Kursa katılan arkadaşlarımıza oranın sertifikasını da veriyoruz. Oranın sertifikasına da hazırlıyoruz. Veya testing için I S T Q B sertifikasını hazırlıyoruz. Bu bağlamda arkadaşlarımıza sertifika olarak da destekliyoruz. Son olarak tekrardan bizi buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz Serkan Bey. Çünkü çok değerli bir alan. Bu alanda henüz daha Almanya'da yeteri kadar Türk yok. Biz arkadaşlarımızın güzel bir iş bulmasından gerçekten çok memnun oluyoruz.
Çok mutlu oluyoruz. Bizim için bu bir sevinç kaynağı. Arkadaşlarımıza tavsiye edeceğim husus şu. Lütfen olumsuzlukları bir kenara bırakın. Bunun zor olmayacağını bilin. Fakat çalıştığınız zaman başarabileceğinizi de bilin. Çünkü I T sektörü çok hızlı gelişiyor. Üniversiteler I T sektörüne yeteri kadar çalışan üretemiyor. Beyaz yaka üretemiyor veya mavi yaka üretemiyor. Bundan dolayı biz alaylılar olarak mekteplilerin yanında bu sektörde yer alabiliriz. Güzel bir kazancımız olabilir. Rahat bir işimiz olabilir. Lütfen bu opsiyonu gözden kaçırmayın. Kolaylıklar diliyorum. İyi günler olsun.
Dediğim gibi eğer Almanya'da yaşıyorsanız ve iş ve işçi bulma kurumuna işsiz olarak kayıtlıysanız bu kurslardan ücretsiz faydalanabilirsiniz. Aşağıda link var açıklama kısmında. Siz de oradan başvurabilirsiniz. Eğer ben paramı ödeyerek bu kurslardan faydalanmak istiyorum derseniz de yalnızca bize özel yüzde on indirim bulunmakta. Bu yüzde on indirimden faydalanmak için de yine aynı linkte Eurotech Study'ye ulaşabilirsiniz. Benden geldiğinizi söylemeniz yeterli. Evet, Job Center veya Arbeitsamt'tan faydalanabileceğiniz imkanlardan bir diğeri de kariyer danışmanlığı. Bu az önce anlattığım şeyler gibi ama onun ötesinde birazcık daha işin mentörlük tarafı var. Yani siz yaptığınız işten memnun değilseniz ya da bir mesleğiniz yoksa meslek edinmek istiyorsanız ama ne yapacağınızla ilgili gerçekten tereddütleriniz varsa size bir danışman atanabiliyor ve o danışman sizin profilinize sahip olarak sizi yönlendirebiliyor. Yani örneğin şu alana yönelebilirsiniz, şunu yapabilirsiniz, şu mesleğin içerisinde şunlar var, daha sonra bununla alakalı uzmanlık elde edebilirsiniz, maaşınız şu kadar olur yıllık gibi size aslında baştan sona tavsiye veren sizin kariyer koçunuzu yapma danışmanlığı diyebiliriz. Bu da yine bence önemli avantajlardan biri. Bundan da ücretsiz faydalanabiliyorsunuz. Çünkü dediğim gibi devletin sunmuş olduğu imkanlardan biri. Yani aslında bu ülkede önemli fırsatlar var. Özellikle çalışmak isteyenlere yönelik. Çünkü bu ülkenin de işçilere ihtiyacı var. Dolayısıyla onlarla alakalı tereddütlü olan ne kadar ayrıntı varsa eğitim gibi, kariyer koçluğu gibi bu gibi alanlarda son derece yardımcı olmaya çalışıyorlar. Evet, neleri saydık? Eğitim alabildiniz. Kariyer koçunuz size atandı. Öncesinde dil eğitimi de aldınız veya sonrasında dil eğitimi aldınız, hiç fark etmez. Geriye ne kaldı? İş aramak. İş ararken devlet bana destek oluyor mu? Ya da işte kurumların adını verelim. Job Center veya Arbeitsamt bana destek oluyor mu? Evet, bu noktada da size destek oluyor. Şimdi siz Arbeitsamt'ın kapısını çaldınız ve oraya gidip kendinizi anlattınız. Sonra dediniz ki ben iş arıyorum. Şu alanda biriyim, üç yıllık deneyim var, iki yıllık deneyim var, şu profilde biriyim, şunları şunları biliyorum. Onlar da size bir profil oluşturuyorlar. Yani C V hazırlıyorlar aslında. Ve kendi sistemlerini yüklüyorlar buna. Kendi sistemlerini yüklerken de size bir profil açıyorlar. Size verilen şifreyle istediğiniz zaman girip iş arayabiliyorsunuz. Tıpkı kariyer siteleri gibi düşünebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Almanya'daki şirketler özellikle bu devletin kendi resmi iş arama sitesine ilan çıkıyorlar. Ve sizin orada profiliniz varsa buradan da işler bulabilirsiniz. Ama bunun da ötesinde sizinle çok alakalı işler olduğunu düşünürlerse yine bu kurumlar da size iş paslayabiliyorlar. Bunu mesaj ya da postayla da iletebiliyorlar. Şu pozisyonda bir iş var, sizinle uyumlu olduğunu düşünüyoruz ve bunu size ilettik şeklinde geri dönüşler sağlayabiliyorlar. Yani burada aslında siz İstemeseniz bile size iş imkanları sağlanabiliyor. Özellikle işsiz olarak kayıtlıysanız ve acil iş arayışına ihtiyacınız varsa devlet tarafında böyle işlerde paslanabiliyor. Ben de ilk geldiğim zamanlarda kurye işi yaparken oraya kaydolmuştum ve dedim ki ben normalde medya mezunuyum ve şu şu alanlarda çalıştım, şu deneyimlerim var, grafik tasarım biliyorum, sosyal medya biliyorum, reklam yazarlığı yaptım. Bu alanlar kariyerimi oluşturan şeyler ve bu alanlarda iş arıyorum. Onlar da beni bu kendi iş portallarına kaydettikten sonra bir iki tane ilanda gönderdiler. Bunları inceleyip başvurabilirsin şeklinde. Hatta bir tane öyle bir yere de başvurmuştum, onu da hatırlıyorum. Ama uzun süre orada iş arayışı sürdürmedim açıkçası. Bu sebeple de o yolu tercih etmemiştim. Ama günün sonunda sizler iş arayacak olursanız buraya geldikten sonra bu imkandan da faydalanabilirsiniz. Umarım verdiğim bilgiler sizler için son derece verimli olmuştur. Umarım gerçekten işinize yarar şeyler olmuştur. İşsizlik sorununu en hafif şekilde atlatmak ümidiyle diyelim. Umarım herkes istediği, hak ettiği kariyere kavuşur. Güzel bir yaşamla birlikte. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer kanalımı ilk kez bu videoyla keşfettiyseniz kanalıma abone olarak ve zil ikonuna dokunarak bu tür videoları düzenli şekilde görebilirsiniz. Sorularınız da varsa lütfen aşağı yorumlara bırakın. Dilim döndüğünce yanıtlamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.